Arkadaşlar cümleten tekrar selamünaleyküm. Ne yaptık? Göğsü topladık. İşte son hali bu. Başarılı bir şekilde hallettim. Şimdi kısaca tekrar edeyim derseniz ya da edelim yani nerelere dikkat etmemiz gerekiyor. Arkadaşlar şu kısmı da sökmemiz gerekiyor. Bunlar tırnaklı. Şurada iki tane vidası var. Bunları söylemiştim zaten videoda. Yine de söyleyeyim. Şurada iki tane torklu vidası var. Bir burada bir burada. Şunlar zaten tırnakla çıkıyor arkadaşlar. Şurası. Şu da çıkıyor. Şu hatta şu da çıkıyor. Bunun da arkada. Kolçağın arkada. Orayı şimdi müsait değil. Zaten görünmez. Bir tane civatası var. Yani 10'luk ya da 13'lük olması lazım. Onu söküyoruz. Bunu kaldırıp geri doğru çektikten sonra bu da yani şuradan kurtarıyoruz bunu. Şu kısmı. Burada tırnakları falan var. Tırnak derken şöyle geçme. 3 santim falan. Burası var. Bunu almadan göğüs gelmiyor geriye. Sonra ne diyeceğim arkadaşlar size, ne diyebilirim? Düşünüyorum. Şimdi hem çekip bütün her aşamasını zaten şey yapamıyoruz. Bütün cıvataları, şunları bunları söyledim. Nerede ne olduğunu. Ekstradan olanları, karşıma çıkanları. Şimdi şuradaki bunun soketi var arkadaşlar. Göğüs çektiğimizde, evet şurayı da kırmışım. Sıkıntı yok. Şuranın şeyi var arkadaşlar. Soketi var. Bu ta iç kısımdan buraya geliyor. Göğüs çektiğim zaman bu burada kalıyor kablosu. Sonra buradaki kabloları tekrar size anlatayım. Şunu elinizle açacaksınız. Bu çıkıyor zaten. Şuradan arkadan eliniz şey var. Bunun soketini çekeceksiniz. İtince geliyor arkadaşlar. Far yükseklik ayarı. Bunu söyledim. Tweeter'ların kabloları. Benim soketim kırıkmış zaten. Bir tanesini soket ayarlayabilirsem soket ayarlayacağım. Yoksa bir şekilde uyduracağız. Bu var arkadaşlar. Tweeter'lar. Çünkü iç kısımda olduğu için yani bilmiyordum ben, aklıma gelmedi. Onları o şekilde söyleyeyim size. Başka ne var arkadaşlar? İşte şunu şu şeyi sökeceğiz şunları. Gördünüz. Bunları zaten hepsini tarif ettim. 1, 2, 3, 4. Hemen göstergenin arkasında bir tane var. Zaten bunların hepsinin yerini gösterdim. İki tane de şurada var. Şurayı şu şekilde tornavidayla açıp 1, 1 burada, 1 burada, 2. Bunu açıyoruz. Şunları alıyoruz arkadaşlar. Bunları sıktım. Ne var başka?
Şurayı da kontrol edeyim kaçak var mı diye. Şu an yok. Başka ne var arkadaşlar söyleyeceğim. Buna evet şunu söyleyelim. Şunu sökmemiz gerekiyor. COM 2000'i. Bunu söküp şeyi burada. Bunlar tam sıkmadım daha. Bunu sökeceğiz. Şurada tırnağı var arkadaşlar. Bunun aynı karşılığında bir tırnak daha var. Direkt çektiğiniz zaman gelmiyor. Zaten bunu sökmeyi söylemiştim. Şurada gösterdim hatta videoda da. Bu kısmı var. Airbag sökümü de zaten söylendi. Bunu söktükten sonra direksiyon alıyoruz. Direksiyon alınıyor. COM 2003 çıkacak. COM 2003 COM 2000 çıktıktan sonra 2003 yazıyor da normalde COM 2000 diye geçiyor. Bunu alacağız. Bunu aldıktan sonra zaten şu şeyleri 4 tane civatayı da aldıktan sonra bu aşağı doğru iniyor. İşte dediğim gibi 2 kişi olursa, hatta 3 kişi olursa çok daha sağlıklı olur. 2 kişi bunu tutar. Bir kişi bunu tutarak çekip şuraları falan komple aldıktan sonra bu tarafa doğru çekiyoruz. Çıkıyor. Şimdi öbür tarafta birkaç tane bir şey var arkadaşlar. Onları da söyleyeyim. Bu tarafta söylemek istediğim, unuttuğum bir şey var mı? Takograf kilometre ekranı şuradan çıkıyor. Bak şurada iki tane küçük delik var. Şuradan tornavidayı sokuyorsunuz. İttirip bu aşağı doğru biraz şey yaptığınız zaman geliyor. Sonra arkadaşlar nere var ne diyeyim size. Bu kısımda herhalde anlatacağım bu kadar. Burada arkadaşlar şuralarda kablolar var. Hani bu çektiğiniz zaman göğsü, bunları sökmeniz gerekiyor. Hani unuturum derseniz ne yapın arkadaşlar? Bunları şöyle bir şey yapın. 3-4 tane renkli keçeli kalem mi dersiniz ne derseniz. Çoğunda zaten soketleri, yani fotoğrafını da çekebilirsiniz. Ama bazı bölgeleri hani unuturum, karıştırırım ben diyorsanız şey yapabilirsiniz. Renklendirme yaparak ya da kendinize göre ip bağlayarak ne bileyim değişik şeyler yapabilirsiniz. O sizin hayal gücünüze kalmış. Burada diyeceğim bu kadar. Şu kablolar zaten buradan bir şey sökmüyoruz. Sadece şu dediğim gibi aydınlatmanın lambası, tweeter yukarıya gidiyor. Şu kablolar. Onun haricinde bu taraftan söyleyeceğim. Şunu sökmemiz gerekiyor. Ben şunu sökemedim. Şunu sökemedim. Şunu söktüm. Şunu alıyoruz. Sonra yani ben onları aldım. Muhtemelen. Ama ben kalorifer peteğini çıkarmak için aldım onu. Çünkü kalorifer peteğinin yeri şurada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi borular. Bunu mecbur aldık.
Onun haricinde size diyeceğim bu kısımda herhalde bu kadar. Unuttuğum bir şey var mı bilmiyorum ama çoğu videoda çoğunu söylemiştim yanlış hatırlamıyorsam. Dediğim gibi bu kısımda söyleyeceklerim bu kadar. Direksiyonu söyledik. Bunlar zaten çıkıyor. Bunları çıkarmayı da bilirsiniz. Zor bir şey değil. Şurada iki tane vidası vardı, onları göstermiştim. Gerisi tırnaklı zaten. Öbür tarafa geçelim arkadaşlar. Öbür tarafta da birkaç bir şey söyleyelim. Bitirelim ondan sonra. Burada airbag soketi var. Şuradan göstereyim. Buradan da görebilirsiniz. Şu kablolar. Şunu sökmeyi unutmuşum ben. Yani bu derken bu airbag tüpü. Soketler, switchler şurada. Sökerken dikkat edin. Şuradan bir tornavidayla ya da tırnağınızla. Aynı keza karşı tarafta yeri var. Şu kabloları biraz ben toparlayacağım burayı. Sonra en önemlisi de şu arkadaşlar. Şu otomatik artık sensör var burada. Sıcaklığı ayarlayan bildiğim kadarıyla ismi bu. Bunu da nasıl çıkardım ben? Şuralardan önce buralardan tırnakları var. Bir tornavida ile arasına bez koyarak bir şey yaparak da yapabilirsiniz. Şuralardan açıyor arkadaşlar. Ortadan direkt yapmayın, kırabilirsiniz. Buradaki kablolar da bunlar. Dediğim gibi kabloları sökerken dikkat edelim. Unutursanız, yani unuturum derseniz ona göre bir kendinize göre çözüm bulun. Onun haricinde çok zor mu derseniz, yani aslına bakarsanız zorlandım. Benim için tam bir günümü aldı diyebilirim. Yani geçen demişim, dün 3 gibi başladım. Saat yaklaşık 8 gibi bıraktım. Ama bir bazı işlemleri yani yanılma, deneme yanılma yoluyla yaptığımız için şey oldu bize. Ekstralar oldu. Bir iki kere daha yapmış olduk. Hani söktük, taktık. Yanlış oldu, tekrar bir şeyler yaptık. Uğraştık. Bir de tek başıma yaptım bu işi. Yanımda kimse yoktu. Arada hatun sağ olsun yardım etti. Çağırdım. Onun haricinde diyeceklerim benim bu kadar arkadaşlar. Kablolara dikkat edelim. Özellikle dediğim gibi göğüs çekerken. Evet bak şurada da tweeter kablosu burada da gidiyor. Bunu da sökmeyi unutmayalım. Onun haricinde diyeceklerim burada bu kadar. Yine arkadaşlar beni biliyorsunuz, tanıyanlar, ben yardımcı olmaya çalışıyorum. Yani hani elimden geldiği kadar bu konuda çok tecrübeli değilim. İlk defa yaptım. Ama yine de şu şöyle oluyor, bu böyle oluyor diyebilirim size arkadaşlar. Şimdi iç kısımda da bir şeyler anlatalım. Videoyu bitirelim arkadaşlar.
Bu kısımda da arkadaşlar zaten küllüğün sökümünü biliyorsunuzdur. Grupta çoğu kez paylaştı. Özellikle Cüneyt abi sağ olsun. Zaten onun sayesinde bu işlemi yaptım. Yoksa yapamazdım. Bazı ana hatlarıyla Cüneyt abinin videosundan gördüm. Yani ben biraz daha detaylandırarak anlatmaya çalıştım. İnşallah da başarılı olmuşuzdur. Ama dediğim gibi bu benim klepe işinden bayağı bir zor. Yani bu daha teferruatlı diye düşünüyorum en azından. Yani o biraz daha hani tamam bu da el becerisi istiyor ama bu tamamen farklı yani. Biraz zor yani gerçekten. Kolay değil. Zor aslında, zor demeyeyim de gözünüzü korkutmayayım. Biraz uğraş istiyor. Biraz daha beceri istiyor. Şu şeye, klepeye bakarak biraz daha beceri istiyor. Ama yine hani ben yaparım ya, ben kendime güveniyorum diyen arkadaşlar yapabilir. Çünkü ben öyle yaptım. İyi kötü elimiz anahtar tutuyor. Biraz da deli cesareti diyelim. Söktük taktık. Tabii şunu göze aldım arkadaşlar. Ben yani yapamazsam çekiciyi çağırırım dedim. Götürürüz, toplattırırız. Arkadaşımız elektrikçiydi zaten. Elektrikçi arkadaşımızdı. Öyle bir şeyimiz vardı. Ama çok şükür toparladık. Dediğim gibi şurayı da anlatayım, bitirelim arkadaşlar. Bu önce teybi çıkarıyoruz. Bunları söylemiştik zaten. Bu geldikten sonra şurada hemen şey var. Bunu da hemen çekip geliyor zaten. Alt kontrol paneli. Bu ikisini aldıktan sonra küllüğü alabilirsiniz. Küllüğü aldıktan sonra bu kısmı alabilirsiniz. Şuralarda iki tane civatası var. Ben şunu da çıkardım arkadaşlar. Bir burada, bir şurada civatası var. O da zaten onun da şurada hemen oturuyor civataların orada. Küçük deliğe şöyle oturduğu zaman onu da hafif böyle çektirdiğiniz zaman yukarı doğru kaldırdığınız zaman başka tırnağı falan yok zaten. Çok zorlamanıza gerek yok. Onu da o şekilde yapabilirsiniz. Şunlar torklu alyan açıyor. Zaten arabanın genelinde torklu alyan kullanmışlar. Arkadaşlar biz burada videoyu sonlandırıyorum. Dediğim gibi gruptan olur, şeyden, telefondan olur. Yapmak isteyenlere yardımcı olmaya çalışırım elimden geldiği kadar. Hakkınızı helal edin. Size yardımcı olmaya çalıştım. Kendime de yardımcı oldum. Nasıl yardımcı oldum? Videoyu çekerek hani geriye döner bakarım yanlış yaptığım yeri. Hem o bağlamda hem de daha çok yapmak isteyen arkadaşlara yardımcı olmak için böyle bir yol izledik.
İnşallah başarılı olmuşuzdur. Size de yardımcı olmuşuzdur. Olabiliriz diyeyim daha doğrusu ilerleyen süreçlerde. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.